Merhaba, ben SoNatrex ve Flash ile söyleşi ve çözümlemelerimize hoş geldiniz değerli transhümanist dostlar. İyi ki varsınız, çok yaşayın.
Çok yaşayın.
Bu ayki transhümanist buluşmamızda 4 gündem maddesi belirledik. Size her hafta sunmaya çalışacağız. Özellikle asıl hedef kitlemiz olan genç neslin dikkatini çekmek için bu şekilde robotik ve sibernetik bir konsept güzel oldu bence. Evet, ülkemizde belki de milyonlarca gizli transhümanist var. Ancak var olan komplocular veya güya teorisyenler sebebiyle transhümanizmin şöhreti hayal kırıklığına uğramış vaziyetteyken bu şekilde bir konsept elbette rahatlatıcı olabilir. Önemli olan kafa yapımız. Nereden geldiğimiz değil, nereye gittiğimiz önemli. Keza ismimizin X veya Y olmasında bir önemi yok. Ben Sonatrex'i seçtim, sen Flash'ı. Bedenimizin veya rengimizin ne olduğu değil, asıl önemli olan kafa yapımız. Transhümanizm ile ilgili olup kafa yapısının bir an önce bence de değişmesi gerekiyor. En azından biz katkımızı yapalım. İlgili olanlar zaten bizi bulacaktır. Transhümanist dostları bekliyoruz. Bu arada bildiğiniz gibi 2 yıl önce 2023 Kasım ayında Türkiye'nin, belki de Orta Doğu'nun ilk transhümanist derneğini kurduk. Temel gayemiz insan ömrünü uzatmak. Bu yüzden çok kutsal bir görev üstlenmiş bulunmaktayız. Hareket merceğimiz olan derneğimizin ismi Posthumander. Açıklamadaki detaylara ulaşarak bize katılabilirsiniz. Evet, nereden başlayacağımızı çok iyi biliyoruz. Elbette ilk insandan. Bir adaya düştüğünüzü ve hiçbir şey hatırlamadığınızı farz edin. Ellerine bakıp ben neredeyim demeyi geçersek, yapacağın, seni harekete geçiren ilk şey ne olur?
SoNatrex aslında ne kadar hızlı düştüğüme ve düştüğümden sonra ne yediğime bağlı olarak değişir. Tabii vegan kendine ne derse o. Elbette 2 saat geçmez bence karnım acıkacaktı.
İçgüdüsel olarak ister istemez, bütün canlılarda olduğu gibi bizler de hayatta kalma içgüdüsüne sımsıkı bağlıyız. İlk insandan beri bu böyle. Ve ilk insan yalnızca bedeninin korunmasızlığıyla sınırlı değildi. Aynı zamanda ruhunun, zekasının henüz evrimleşmediği bir dönemdeydi. Doğanın acımasız koşulları karşısında da çaresizdi. İşte bu savunmasızlık, onu varoluşun en ilkel sınavına sürüklediğinde, o anki çaresizlik, acizlik hali aslında insanın kendi sınırlarını sorgulamaya başlamasının, evrimin ötesine geçme isteğinin tohumlarını da beraberinde getiriyor. İnsan aslında üşümemek için üstüne bir şey aldığında ya da mağaraya sığındığında transhümanist düşünceyle hareket ettiğinin farkında değil. Ama şu an bunun daha fazlasını yapıyor mu insanlar?
Hepimiz bir iş güç bulup çalışma derdindeyken bizi ne engelliyor ki? Mağarada yaşayıp avını avlayıp sonra mağarasına dönen ilk insandan farkımız neydi? Yani günümüz insanı adaya düşse ilkin uyuyup yarın işe gitmeyi mi düşünür?
Bence önce alarmı kurmayı düşünür. <laughs> Engeller, evet engeller. Çoğu tabii. Ve bu durum maalesef hayatımızın her yerinde. Bugün ne yazık ki bir insanın ev ya da araba alacak parası bulmayı derken yaşı maalesef 30'u 40'ı belki de 50'yi buluyor. En azından çoğumuzun. Ne yazık ki pek çoğumuzun günleri koşuşturarak geçiyor, gidiyor. Hayatımızın bir kısmı maalesef kalabalık metropollerde, bu metropollerde ise trafikte ve gün içindeki çeşitli uğraşlarımıza kaybolup gidiyor. Hayatımızın pek çoğunluğu uyku gibi ya da benzeri çeşitli mecburi ihtiyaçlarımızı karşılamakla geçip giderken kalanımız çok az bir zaman içinde mutlu olmaya çabalıyoruz. Ki keza günümüzde 8 milyarı aşan bir dünya nüfusu içerisinde yaşıyoruz. Sabah yataktan kalktıktan sonra pek çoğumuz tipik bir acele hayatı yaşıyorsak öncelikle kahvaltımızı edip, üstümüzü giyinip, evden çıkıp, işe gidip, gelip akşam tekrardan eve geliyoruz. Böylesine çok sıradan ve tipik bir hayatı yaşıyoruz. Peki bunca klasik şehir hayatının öncesinde ve sonrasında hakikaten ne olduğunu ne kadar düşündük ki? Bunu hiç kendimize sorduk mu? Ve aynı zamanda yıllar öncesinde, ama kelimenin tam anlamıyla yıllar öncesinde, 10 yıllar, 100 yıllar, 1000 yıllar, belki de 10.000 yıllar öncesinde bunların ne olduğunu ve sonrasında ne olacağını hiç düşündük mü? İnsanlığın bilgi edinmesini, yeni buluşlar, yeni icatlar yapmasını, hayat konforumuzu arttırırken ne yaşadığımızı, nelerde ne hatalar ettiğimizi, aslında neleri başarabildiğimizi.
Tarihin bile öncesinden bahsediyorsun. Yani şimdi şöyle bir düşünelim. Tarih boyunca kimin kazandığına baktığımızda çoğu zaman haklı olan değil, güçlü olan kazanmış. Ama bu güç sadece fiziksel bir güç değil. Bilgi, teknoloji, strateji, kim daha ilerideyse, kim yeniliği elinde tutuyorsa o kazanmış. Savaşlar, krallıklar, imparatorluklar, hepsinin arkasında bir şekilde teknoloji vardı. Bunda hepimiz hemfikiriz. Ok yaydan baruta, buharlı makinelerden yapay zekaya, bu hep böyle gitmiş. Yani teknolojiyi elinde tutanlar sadece savaşı değil, bazen düşünceyi, hatta insanlık algısını da yönlendirmiş. Haklı olan çoğu zaman susturulmuş. Güçlü olanın sesi daha gür çıkmış. Ama işte burası çok ilginç. Bu mücadele sadece başkalarıyla değil, doğayla ve en sonunda da kendimizle olmuş. İşte tam da burada transhümanizm devreye giriyor. Çünkü artık mesele doğayı fethetmekten çok kendi sınırlarımızı yeniden tanımlamakla ilgili. Teknolojiyle sadece hayatı kolaylaştırmıyor, aynı zamanda insan olmanın tanımını da değiştiriyor.
Yani artık şu soru sormaya başlıyoruz. Gelecekte haklı olan mı kazanacak yoksa kendini geliştiren, sınırlarını aşabilen mi? İnsanın değişiminde doğayla mücadelesi tarihi yaratmıştır. Tarihi ne kadar biliyoruz ki?
Şöyle söyleyelim öncelikle. İnsanlar arasında anlatılmak istenen bilginin yazı vasıtasıyla daha kolay aktarılması o kadar önemli bir icattır ki koskocaman tarih sahnesini belirttiğim şekilde ikiye ayırmaktadır. Yazının icadına gelecek olursak ise M.Ö. 3500 yılında Sümerler tarafından bulunmuştur. Bundan önceki tarih öncesi çağlar taş devri ve maden devri olarak ikiye ayrılır. Burada algılamamızın çok önemli olduğu ve çok önemli bir nokta, husus var. Tarih öncesi çağlardan ilk olan, birincisi olan eski taş çağı. Bu dönem tarihin en uzun dönemidir. Yaklaşık olarak 2,5 milyon yıl öncesinden başlayan ve milattan önce 12.000 yılına kadar olan süreci kapsayan bir çağdır bu çağ. İnsansı türler bu kadar uzun yıllar boyunca sadece ve sadece belirtmek istiyorum ki yalnızca taşları birbirine sürtmek suretiyle o döneme göre inovasyon sayılabilen, günümüzde ise gülünç kalan nispeten keskin şekillerde taş yapabilmiştir. Ne yazık ki bu durumun ilerisine pek gidilmemiştir. Paleolitik çağ tek başına diğer bütün çağların toplamından kat ve kat ama kelimenin tam anlamıyla gerçekten kat ve kat daha fazla sürdü. Paleolitik çağların ortalarına doğru ise insanlık için çok önemli bir diğer icat olan ateş keşfedilmiştir. Paleolitik çağdan sonra Orta Taş Çağı ve Yeni Taş Çağı olan süreçler geliyor. İnsanlık ta en başından itibaren başlarda oldukça yavaş bir şekilde, çok yavaş bir şekilde öğrendiği her bir bilgiyi bir sonraki nesillere aktarmıştır. İnsanlık tarihinde pek çok önemli ve keşifler bulunuyor elbette. Örneğin bu önemli keşiflerden biri olan tekerlek, aynı şekilde yazıyı da keşfeden Mezopotamya halkı olan Sümerler tarafından M.Ö. 3500 yılları civarında keşfedildiği bilinmektedir. Yine bundan çok sonralarında ama çok sonralarında 1400 ile 1600 yıllar arasında Avrupalı kaşif denizciler coğrafi keşif yaparak Amerika kıtasını keşfettiler.
Evet, mesela tekerleğin icadından bahsedilir ama kimse arabadan ya da çarklardan söz etmez. Ya da internetin keşfi konuşulur ama telefonu internete bağlamaktan kimse bahsetmez. Oysa teknoloji böyle ilerler. Önce büyük bir devrim olur, sonra onu izleyen küçük ama kritik adımlar gelir. Yine ilk çağlara baktığımızda o zamanlar teknoloji dediğimiz şey belki bir çakmak taşıydı, belki de bir av mızrağı ama o an için o toplumun yüksek teknolojisi oydu.
Şimdi dönüp bakınca ilkel gibi geliyor olabilir. Ama o ilk adımlar olmasa bugün burada yapay zekadan, biyoteknolojiden falan bahsedemeyiz. Teknolojinin gelişimi doğrusal değil. Yani düz bir çizgi gibi ilerlemiyor. Üstel olarak artıyor. Ne demek bu? Her yeni gelişme bir sonrakini katlayarak hızlandırıyor. İnternetin gelişmesi yapay zekayı. Yapay zeka genetik mühendisliğini. O da belki bilincin dijital ortama aktarılmasını mümkün kılacak. Kim bilir? Bugün geldiğimiz noktada artık teknolojinin hızına yetişemiyoruz. Desek yeridir yani. Hatta bazı düşünürler diyor ki biz şu an teknolojik tekillilik denen bir noktaya yaklaşıyoruz. Singularity. Yani teknolojinin, özellikle yapay zekanın insan zekasını geçtiği o dönüm noktası. Ondan sonra ne olur? Bilmiyoruz. Elbette tahminler var ama kimse kesin olarak bir şey diyemiyor. Çünkü orası artık başka bir insanlık durumu. Belki de posthüman dediğimiz şeyin başlangıcı. Şimdi size şöyle bir soru bırakayım. Diyelim ki bir adaya düştünüz. Ne bilginiz var? Ne yapabilirsiniz? En temel ihtiyaçlarınızı karşılayabilir misiniz? Veya sıfırdan bir teknoloji yaratabilir misiniz? Ya da şöyle sorayım. Eğer yapay zekalı bir asistanınız olsaydı, ChatGPT ile birlikte mesela, onunla bir medeniyet kurabilir miydiniz? Yorumlarınızı gerçekten merak ediyorum. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda paylaşın. Gelecek sadece olacakları beklemekle değil, neyin mümkün olduğunu hayal etmekle başlıyor. Singularity yaklaşıyor ve belki de bizler bu dönüşümün tam merkezindeyiz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Bölümde görüşmek üzere.